Arkadaşlar günaydın. Ascari pistindeyiz. Goodyear'ın yeni ultra ultra yüksek performans lastiklerini deneyimlemek için İspanya Malaga Ascari pistine geldik. Burası aslında bir otel. Racing Resort diye geçiyor. Gelip burada hafta sonu böyle çok iyi vakit geçirebiliyorsunuz. Bu arkada gördüğünüz araçlarla ve bir sürü otomobiller var. Bugün Asimetrik 5'i kullanacağız. Super Sport'u kullanacağız. Super Sport R'ı kullanacağız. Bir de Super Sport RS yaptılar. O artık daha da üstün performans. Semi slick, yarı slick. Biz aslında Michelin Pilot Sport Cup 2'nin muadili olan Super Sport R'ı da kullanacağız. Onu da Ferrari'lerin üzerinde takılı. Bayağı güzel bir gün geçecek. Zaten dün de gösterdim size arabaları. Hadi artık başlayalım. Biraz tabii lastiğin kendisinden de bahsedeyim. Burada iki tane farklı içerik kullanmışlar. Bu içerideki kanalın bileşimiyle dışarıdaki farklı. Dual compound diyorlar buna zaten. Bu daha çok yağışlı havalar için düşünmüşler. Bu dışarıyı da daha çok kuru zemin ve şu yanaklarda mesela özel güçlendirmeler var. Yüksek hızda viraj dönerken buralar daha dayanıklı, daha sert. Zaten hemen şurada da görebiliriz. Bu standart bir lastiğin yan çemberi. Bu da mesela çok daha sert, çok daha dayanıklı. Bu yanaktaki teknolojiye de Power Shoulder ismini veriyorlar. Dediğim gibi yüksek hızdaki virajlarda mukavemeti sağlasın ve yanağa binmesin diye. Bu özellikle pist kullanımlarında çok önemli çünkü pistte hep bilirsiniz yazılara kadar silmişliğim vardır benim İstanbul Park'ta falan. Onun için gayet önemli. Bu lastiği daha çok Porsche 911, M3, C63, işte Focus RS gibi otomobillerin standart olarak gelebilecek lastiği olarak sunuyorlar. Ve rakiplerinden de daha iyi tur zamanı yaptığını söylediler. Bir kullanıp bakacağız bakalım neler yapıyor, neler yapmıyor. Ben de gerçekten merak ediyorum. Yine aynı şekilde kendi iç yapısı ve yanakları da sertleştirilmiş, daha güçlendirilmiş. Hemen orada da şurada da göstereyim size. O güçlendirdikleri kısımlar şu yanlar, ekstra burada galiba bir katmanı var. Buralar daha güçlendirilmiş söylediklerine göre. Şu da bir lastiğin kesidi arkadaşlar. Daha önce Lüksemburg videosundan biliyorsunuz. Lastik işi, teknoloji işi çok zor iş. Bunları yolda tutmak kolay değil.
Arkadaşlar ilk istasyonumuz Ferrari'lerle çıkacağız. Süper sportlar var üstünde. Dediğim gibi yol ultra ultra yüksek performans yol kullanımı için yapılmış. Bakalım nasıl? Hava şu an bayağı soğuk. Üşüyoruz yani bir 3-5 derece herhalde. Aslında güzel oldu. Soğukken bakalım ısınana kadar nasıl performans veriyor onu da merak etmiyor değilim. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, 4-5 ay önce 488 kullanmıştık biliyorsunuz. Çok seviyorum. Yani bir 458 Speciale'nin o tabi atmosferin şeyi yok ama turbo motorun belki zirvesi gibi diyebiliriz. Bayağı keyifli. İnşallah biraz abimiz zorlamamıza izin verir. Tadına bakarız.
Okay, we can go.
So we stay on the right.
Yeah, third gear. And brake. And brake.
Bunu tam test etmek için arkadaşlar bizim Poyrazköy'e götüreceksin. Orada tam lastiklerin testini yaparız. Evet, ilk istasyonu tamamladık. Tadımlık turlar tabii, yani lastiğin performansını anlaman için biraz zorlaman lazım. Biz tabii tadımlık turlar attık. İlerleyen günlerde tabii daha farklı otomobiller üstünde gelirse tam bir Sinan Koç testi yaparız o zaman. Ama tabii sabah sabah 488'e binmek de güzeldi. Frenler müthiş arabanın. Direksiyon tepkileri bu lastiklerle tabii çok güzel olmuş. Çünkü yere basma yüzey alanını arttırmışlar. Ufak tefek değişiklikler var ama asıl tam performansını anlamak için tabii bayağı bir benim kullanmam lazım Poyrazköy'de pistte falan. Bunlar tadımlık <laughs> ama güzel. İkinci istasyonumuzda arkadaşlar Golf R'larla ıslak zeminde fren yapacağız. Üzerinde asimetrik 5'ler var. Aslında bizim ülke şartlarında en çok belki de bulabileceğimiz lastik bu olacak. Asimetrik 5'e yakından bakalım. Yine daha sert omuz yapısı var burada gördüğünüz gibi. Bu Super Sport. İlk incelediğimiz. Bu da asimetrik 5. Daha fazla olugu var su tahliyesi için. Islakta %4 daha iyi performans veriyormuş asimetrik 3'e göre. Ki ben asimetrik 3'leri ıslakta gerçekten beğenirim. Hani burada tabii anlamak zor, zaten iyi yol tutan yer. Ama ben biliyorum, yolda biliyorum. Eğer %4 de geliştiyse ıslakta gerçekten başarılı lastik. Ve Alpinlerle de slalom yapacağız. Nissan ve Renault ortaklığında yapılan arabalar. 258 beygir, 7 ileri çift kavraması var. Çok merak ettiğim bir otomobil. Motor arkada. 0-100'ü 4,5 saniye gibi bir şey. Ve gayet iyi, hoş duruyorlar. Sürüşünü çok merak ediyordum. Üzerinde süper sportlar takılı. Bakalım ıslakta nasıl performans verecek.
Evet arkadaşlar, şimdi slalom yapacağız. Bakalım severiz slalomu, belki iyi bir derece elde ederiz. So, we're ready?
We are ready, yes, when you want.
Okay.
Yeah. 15:05. It's okay.
Evet, 15.05 döndük. Hadi bakalım. Go to the cones between them.
Yeah.
So there will be the braking point. You will brake here. It's early, but it's because I want you to be back on the gas early. So the car is well balanced on the back. Full gas. Maybe a bit harder on the brake at the beginning, but lighter at the end. Moving a little bit, but because it's dynamic, the car is really dynamic, and you can feel that the tires are always telling you when it's going to.
Spinning.
That's really interesting.
It's a steep corner.
Yeah.
This corner is slippery.
Go on the left, go on the left, yes, yes, yes.
At the end, you really have to release a little bit more. Just keep that off pressure, and that will be enough. And gas, gas, gas. Hard and release.
Nice balance.
Yeah.
Arkadaşlar arkası o kadar güzel geliyor ki çok dengeli. Hani ıslakta böyle dengeli gazda hop arkasıyla oynayabiliyorsun. Bunu pistte falan kullanmak çok isterdim hakikaten. Yani İstanbul Park'ta böyle o 8. virajda dengeli fırt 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 hoşuma gitti gerçekten. Sesi falan da çok güzel, baksana. Böyle vam diye güzel bir böyle turbo sesi var. Çok güzel gözüküyor. Like a historic one. Oh, I like the car.
Push, push a bit on the gas. Gas, gas, gas.
Ha.
And just leave it.
Ha, pır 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 pır.
<laughs> Exhaust.
Pata pata yapıyor. Here, leave it here.
Yeah.
Thank you very much.
You're welcome. It was a nice time.
Nice to meet you. Şöyle size göstereyim. Kullanması çok zevkliymiş ya. Şasi çok dengeli. Fırlatabiliyorsun arabayı virajdan viraja. Motor 1.8 turbo. Hemen arkada yerleşiliyor. Evet. Bagajı da böyle. Minnoş bir bagaj. Alpine çantası var böyle. Bu neymiş? Bardağı var. Bunlar Renault, yani Renault şeyleri. O bardak falan Renault. Yani bagaj pek yok. Hem önde hem arkada ama araba çok tatlı ya. Ve kullanımı da ya iyi de yürüyor. 0 100'ü 4.8, 4.5 gibi bir şey.
Arkadaşlar bu istasyonda GT3 RS'lerle Supersport R'ı deneyimleyeceğiz. Kuru pistte. Bu da sevdiğimiz otomobillerden biri. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar lastiği de yakından göstereyim. Beni en etkileyen kısım şu omuz kısmındaki köprüler oldu. Bu köprüler hızlı yönlenmelerde buradaki desenin kaymamasını ve lastiğin sürekli düz basmasını sağlıyor. Bu gerçekten önemli bir şey bence ve işe yarar. Tabii onun haricinde işte yere basma yüzeyini arttırmışlar. Buradaki basıncı eşit dağıtmak için farklı şeyler kullanmışlar. İçindeki o tabaka farklı. Bu direkt mesela şeyin muadili. Pilot Sport Cup 2'nin muadili. Bu bir de RS dedim ya, Super Sport RS var. O da Pirelli Trofeo'nun birebir muadili. Bakalım merak ediyorum GT3 RS'te neler yapacak göreceğiz.
More and more on the right. Then be precise with the boat. Perfect. Up. And then you can increase the power already. You go in the hole, you know, a bit of brake here, directly.
Yeah.
And some turn in here. You can brake less here, this one, or even just this. And here, <clears throat> remember that there we have to squash the brakes. To the car still, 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 straight on, and then release.
Nice brakes.
So on the left side, more and more to the right, so don't go too fast here, you have to be well placed for the chicane. Next time, try to go less fast on the right one, but you will carry more speed on the chicane after. Okay, go. Little bit of brake. Okay, some gas here from the first part. Middle and direct inside. Line and perfect. Far away. For yourself there. And then this one. Brake, brake, brakes.
GT3 RS fena. Çok iyi makine. Arkadaşlar, şimdi de off-road bölümüne geldik. Burada Evoque'ları normal AT Wrangler'larla kullanacağız. Velar'ları da çamur lastikleriyle kullanacağız. Velar yalnız güzel duruyor. MT lastiklerle çok güzel duruyor. Bu yol için SUV lastiği. Bu biraz daha arazi odaklı. Bu Wrangler serisi. Bu AT lastiğimiz. Bu Duratrac. Kış için de tabii kullanabilirsin. Bu da tam anlamıyla bir MT çamur lastiği.
Looks good, yeah.
Looks good.
Looks good to me.
Straight.
Straight ahead, yeah. Keep on going, keep on going. You can use also their camera system if you want to know what's going on.
Yeah. Camera.
A little bit left.
It's very clear.
Instantly, yeah. Yeah, keep on going, keep on going like that. Perfect. Yeah, nice.
And left or straight.
And after this one left, but keep on going first. Keep on going, keep on going, keep on going, keep on going. And left. Nice. Nice and smooth.
Yes. This is the key of off-road, right?
Yeah, exactly. So we drop into it.
So we first see, right?
Then, yeah, first we drop into it, then we see everything. A little bit more, a little bit more, a little bit more, and everything is clear.
Okay. And I want to reduce the speed.
Oh, yeah, good. And go.
So this is a good technology.
Absolutely, right?
It's impossible to do manually when you drive off-road.
Yeah. Especially when you have a trailer behind you, like horses or like a ship.
Yeah.
This is 20. You can stop over here. I can show you something.
Yes, that's what I want to see actually.
Yeah. So you go 4x4 information, then you go off-road information, and now you see 24, 24,
24. Arkadaşlar, 24 derecedeyiz. So maximum 28, 32.
32, 33.
32 derece takla.
Yeah, depends on the underground.
İstemiyoruz onu.
Yeah.
<laughs>
So a little bit more right. Yeah.
Guys, where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey.
Yes.
Istanbul.
Yep.
Ah, beautiful, beautiful town. City, not town.
You're from Germany, right?
I'm from Germany, but I live in Luxembourg since a couple of years.
Uh-huh. Yeah, we've been to Luxembourg.
Yeah. Good, because then you hear what's going on with the wheels. So first the 4x4 system is working, then the
Change it front.
traction control is working. You can see it. We go on the lock on the line. Go on the line and keep on moving, keep on moving, keep on moving. Look, it's there, there you have a slip, there you have a slip, there you have a slip.
Yes.
Lock differentials lock. Left hand side.
It's fun. Off-road is fun also.
Well done, senor.
Yes.
Well done. How do you say well done in the Turkish?
Bravo ya da çok iyi.
Yeah, Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi, monsieur. So.
Evet arkadaşlar, Ascari yarış pistinde çok güzel bir gün geçirdik bu otomobillerle birlikte. Ari Vatanen'le tanışma fırsatı yakaladık. Bu benim için büyük bir onur. Yani çok büyük bir şey ve çok sempatik bir adam. Lastiklere de gelecek olursak GT3 RS'te ve A110'da, Alpine A110'da böyle lastik bırakmaya yakın, bir anda bırakmıyor. Hissederek bırakıyor. O çok hoşuma gitti. Hatta sordum. O da işte bizim lastiğimizin öne çıkan yönü gibi bir hatta mühendisler yorum yaptı. Eğer hakikaten gerçekten öyle bir durum varsa çok hoşuma gitti. Benim sevdiğim bir histir o. Böyle hafif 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 hissedersin direksiyonda. GT3 RS'te özellikle biraz böyle zorladım, hissettim. Böyleydi, güzeldi, çok keyifliydi. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Öpmüyor diyordunuz. Öpüyorum. Diğer videolarımızda, vloglarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çil çil lastiklerimiz takılmak üzere. Burada depolanmışlar.
Oh, mis gibi kokuyor. Bunlar eski bitikler. Bunlar da taze bitirilmek üzere bize ayrılanlar. Daha ne olsun. Daha bunlar iş yapar aslında ya. Ben alayım bunlardan <laughs> bir set, birer set.